AK Parti İlçe Başkanı Kadem Mete 48'e özel verdiği röportajda 29 Ekim Cumhuriyet Yürüyüşü ve 10 Kasım anma törenlerinde yaşanan gerginliklerle ilgili de konuştu. Marmaris Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle yönetimde bulunan bazı çevrelerinin AK Parti'yi Cumhuriyet'in, laikliğin ve Atatürk'ün düşmanı olarak göstermeye çalıştığını iddia eden Mete, parti yöneticileri maalesef kendi içlerinde yaşadıkları fikir ayrılığını başkalarını hedef göstererek kapatmaya çalışıyorlar dedi.
Özellikle bu 11 Eylül saldırıları da bunun bir başka yansımasıdır. Hemen İslami bir terör örgütü var dünyada temizlenmesi gereken diyerek Afganistan'a saldırdılar. Irak'ı biliyorsunuz işgal ettiler. Yani bir dış güç göstermek, tehdit göstermek zorundalar. Bunu Marmaris'teki versiyonu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam da ilçe teşkilatı demiyorum. Aslında ilçe teşkilatı da belediye başkanının güdümündeki bir oluşum. Bunlar da sürekli bir tehdit göstererek karşılarında işte Cumhuriyet'in düşmanı, işte Atatürk'ün düşmanı, efendim yok laikliğin düşmanı diye veya işte bak gelirse şöyle olur böyle olur diye AK Parti'yi bir yere oturtuyorlar. Ona karşı kendi içlerindeki sürtüşmeleri, kendi içlerindeki ayrımcılığı örtbas etmeye çalışıyorlar. Ve bunu da maalesef tüm toplumun, bu ülkede yaşayan her bir bireyin ortak değerleri olan Cumhuriyetimiz, bayrağımız, Atatürk'ümüz ve ülkemizin benimsemiş olduğu laik düzeni kullanarak yapıyorlar.
29 Ekim'de yapılan Cumhuriyet Yürüyüşü'nün de CHP tarafından sahiplenilmesine tepki gösteren Mete, o yürüyüşü kaymakamlık düzenledi ve devlet üslubuyla tüm kurum ve kuruluşların idari amirleriyle öğretmenlerin ve öğrencilerin o yürüyüşe katılmasını şart koştu. Ama yürüyüşün başında CHP flaması vardı dedi.
Evet. Şimdi bakın bu flamanın, bu pankartın asıldığı yerin arkasındaki o grubun içerisinde öğretmenler var, öğrenciler var. Kamu kurum kuruluşlarında çalışan devlet memurları var. Efendim sivil toplum örgütlerindeki insanlar var. Halk var. AK Partililer var. Milliyetçi Hareket Partililer var. Yani her görüşten insanlar var. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği bir yürüyüş. Buradaki kalabalık da Halk Partisi'nin bir destekleyicileri değiller. Bu toplumun bir arada olmasını gerektiren milli birlik, manevi duygularımızı pekiştirmemiz gereken bir günde dahi Cumhuriyet Halk Partisi olayı sabote ederek sanki kendisinin düzenlediği bir yürüyüşmüş gibi, sanki oradaki tüm kalabalık kendilerinin partidaşıymış gibi olayı lanse etmeye çalışıyorlar.
29 Ekim'de Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'ın meydanda yaptığı konuşmayla ilgili de Mete eleştirilerde bulundu.
Bununla da yetinmiyorlar. İşte Marmaris Belediyesi Bir etkinlik düzenliyor 19 Mayıs meydanında. Şimdi yeni adı Burger King meydanı oldu. O meydanda bir düzenleme yapıyor. Siz o meydanda Cumhuriyetimizin ortak değerlerinden bahsedin. Tüm halkın bu cumhuriyete sahip çıkmasından bahsedin. Yani birleştirici, tüm Marmaris'in belediye başkanı olarak konuşun. Ama ne yapıyorsunuz? Kendi içinizdeki, Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki sürtüşmelerden başlıyor. İşte kendisine aday adayı olarak rakip çıkan Mehmet Bey hakkında üstü kapalı sözler ediyor. Bizlere hükümet aleyhinde laflar ediyor. Yine bir düşman yaratıyor. İşte Cumhuriyet'in kalesiyiz biz. Yani Marmaris nasıl oluyor Cumhuriyet'in kalesi oluyor? Cumhuriyet bir kale içerisinde muhafaza edilmesi gereken bir anlayış biçimi midir? Yönetim biçimi midir? Yani bütün Türkiye sanki Cumhuriyet'e karşı da Marmaris mi Cumhuriyeti koruyacak? AK Parti'nin iktidar olduğu büyük şehirler var. Birçok şehir var, birçok ilçe var. Bunların hangisinde Cumhuriyet tehlike altında da Marmaris kurtarılmış bölge mi? Bunu söyleyerek bile bir ayrımcılık yapılıyor. Cumhuriyet Bayramı'nda dahi.
29 Ekim'in yanı sıra 10 Kasım Atatürk'ü anma törenlerinde de aynı atmosferin yaratıldığını belirten Kadem Mete, CHP Ankara İlçe Teşkilatı 10 Kasım'da atamızı anmak için mevlüt düzenledi. Keşke biz de İstiklal Marşı'ndan, saygı duruşundan sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna Fatiha okuyabilsek dedi.
Yani kibirin ortadan kalktığı bir yerdir namaz. Yanınızdaki insan sizinle ufak tefek sürtüşmeler olabilir ama hocalar hep söyler ya, safları düz ve sıkı tutalım diye. Oradaki kaynaşmayı sağlamaktır aslında bir de amaç. Yani böyle milli manevi günlerde hangi siyasi partide olursa olsun, hangi düşüncede olursa olsun insanların ortak hüznüdür, ortak coşkusudur bu günler. Bu günleri böyle ayrımcılığa getirerek, farklı insanları veya farklı düşüncedeki insanları ötekileştirerek siz topluma sadece zarar verirsiniz.
Mete yine aynı gün tören sırasında AK Parti mensupları olarak Cumhuriyet Halk Partili kadınlar tarafından sözlü olarak taciz edildiklerini ileri sürdü.
Törende saygı duruşu esnasında veya onun hemen öncesinde hemen sonrasında yanımızda bulunan Cumhuriyet Halk Partili kadınlardan bize gelen sataşmaları bir duysanız, ne o kişilerin hanımefendiliğine ne yaşlarına yakışmayan sözler sarf ettiklerini, ne de o günün anlamına uygun davranışlarda bulunmadıklarını görürsünüz. Yani Cumhuriyet Halk Partili bayanlardan bize nasıl sataşmalar geldiğini, nasıl sözlü tacizler yapıldığını şahit olursunuz. Tabii biz neredeyse her törende oluyor.
Bu her törende oluyor mu bunlar efendim?
Neredeyse her törende oluyor. 10 Kasım'da da oldu.
Hanımlar hanımlarımıza ağza alınmayacak kelimelerde sarf ediyorlar.
Biz düşmanıymış gibi gösterildiğimiz Cumhuriyet sayesinde başa geldik diyen Mete, Cumhuriyete karşı olmamız söz konusu değil. En acısı da nedir biliyor musunuz? Bana bayrağımı, Cumhuriyetimi, atamı anlatan insanları biraz incelerseniz kendilerinin bu vatana daha sonradan geldiklerini, daha sonradan Türk vatandaşı olduklarını, Türk'üm doğruyum diyen kişinin aslında Türk olmadığını görürsünüz. Bu insanların bana Türklüğümü öğretmeye çalışması kanıma dokunuyor, asabımı bozuyor dedi.
Türk'üm doğruyum diyen kişinin Türk olmadığını, şimdi 10 Kasım'da kutlamalarda, oratoryumda Cumhuriyet'in kurulması sırasında, kurulmadan hemen önceki Türkiye tablosu anlatılırken Ermenilerin yapmış oldukları mezalimlerden bahsediliyor. Ama bazıları o salonda utanmadan bunu dinleyerek ondan sonra da bana benim bayrağımla, benim vatanımda, benim liderimle, Mustafa Kemal Atatürk'le, benim cumhuriyetimle, yani kraldan fazla kralcılık yapıyor. Trajikomik mi dersiniz, acınacak bir durum mu dersiniz, ne derseniz deyin. Yani Türk olmayanların bana Türklüğü anlatması kanıma dokunuyor yani.
10 Kasım'da yapılan anma töreninde mikrofon başına gelerek duyuru yapmak isteyen CHP Gençlik Kolları Başkanı Erkan Üstün'le ilgili de konuşan Mete, bunlar hoş hareketler değil dedi.
Özellikle o arkadaşa da bir buradan samimi bir telkinde bulunmak istiyorum. Bizim partimizin tepesine çıkan kendisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin flamasını asarak 29 Ekim Cumhuriyet yürüyüşünü sabote eden yine kendisi, başrollerde oynayan. 10 Kasım'da yine ortaya fırlayıp o günkü günün anlam ve önemini bozmaya çalışan yine kendisi.